Zeynep yine sessizce bir fedakarlık yaptı. Songül Hanım'a hiç düşünmeden kan verdi. Biri ona, "Ne güzel bir kalbin var senin," dediğinde cevabı yüreklere dokundu. Hiçbir şey hissetmedim. Ama bu duygusuzluk değil. Doktorun sözleri içimizi ürpertti. Geçirdiği kazadan sonra sinir sisteminde bir miktar kayıp olmuş olabilir. Peki Zeynep neden yaptı bunu? Ben olsam aynısını yapardım, diyen Halil İbrahim, Zeynep'in yükünü hafifletmeye çalıştı. Ama Zeynep kendini affedemiyor. Kazanın ardından kendi vicdanıyla baş başa kaldı. Halil İbrahim ona sarıldı ve fısıldadı. Kaderin seni karşıma çıkarmasına sevindim. İyi ki seninle evlenmişim. İyi ki benim karımsın. Ama bu mutluluk uzun sürmedi. Zeynep bir anda gözyaşları içinde bağırdı. Beni kandırdın. Kapıya yaklaşan siren sesleriyle gerilim tırmandı. Polis yakında burada olacak. Ne söyleyeceğinizi biliyorsunuz, değil mi? Her şey karmaşaya dönüşürken Zeynep sadece tek bir soruyu sordu. Bu odaya böyle mi döneceğim? Halil İbrahim'in cevabı içten ve netti. Elimden geldiğince seninle olacağım. O sırada gelen yeni bir bilgi her şeyi değiştirdi. Songül Hanım'a çarpan araç çalıntı çıktı ve polis nihayet bir iz buldu. Aradığımız kişiyi bulmuş olabiliriz. Gerçekler yavaş yavaş gün yüzüne çıkarken bu aşkın ve sırların ortasında neler yaşanacak? Yeni gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.